Merhaba arkadaşlar, ben Egecan Kırtaş. Bugün sizlerle LEGO Minifigures bölüm 3'e hoş geldiniz. Son seri LEGO Minifigures 11. seri. Yakında Lego filminin The Lego Movie içinde bir LEGO Minifigures türü çıkartılacak. Onu heyecanla bekliyorum. Ama bugün yılbaşına giderken Minifigures Minifigures gördüm ve hemen almak istedim. Minifigures'ımdan bu tırmanıcı çıktı. Dağ tırmanıcısı. Havalı gerçekten. Elinde kazma var. Bir tane. Sonra tırmanma ipi var. Harika bir kaskı var. Böyle. Kaskı böyle. Saç gibi duruyor. Pardon. Kendisi bu. Böyle arkası. İşte yılbaşından 2-3 gün sonra yepyeni bir Lego seti alacağım. Ve onunla alakalı yılbaşı özel 24 veya 25 bölümlük harika bir video çekeceğim. Yeni bir seri ama 24 veya 25 bölümden sonra sona erecek. Her neyse. Onu getirtiyorum bugün işte, her neyse. Bunları unutun. Önemli değil. Ama yeni bir Lego serisi gelecek yılbaşı için. Sürpriz olsun. Gelince anlarsınız. Bu figürün özellikleri harika bir kaskı olması ve elinde iki güzel aksesuar olması: ip ve kazma. Öbür çıkan karakterim kaynakçıydı yandaki gördüğünüz gibi. Bu sefer 9 numaralı tırmanıcı çıktı. Öbür mini figürüsler de burada. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. <clears throat> Bize abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Güzel çekiyor mu bilmiyorum. Görüşürüz.